Ben fight'e kadar şey okçuyu koruyacağım. Sonrasında fight'e daha dahil olacağım.
Atları kim ya? Atları kim?
Korsan.
Tamam.
Dafine okçu.
Alırım ben. Dur dur dur.
Dafine ama kalkan giriyor benim olsun.
Tamam.
Tamam.
Lan oğlum.
Of.
Pardon.
Headshot.
Okçu şehit oldu.
Atlı geliyor.
Kimlerin?
Mızrakları var mı? Bir tane var. Bizim okçu yok mu ya?
Yok.
Burada
Çöldü.
Yok, ben biraz gevşek oynadım ya, kusura bakmayın.
yerdeki şeyi de alamıyoruz ya. Sıkıntı yok. O zaman B'ye geçelim yavaştan.
Atla geliyor dikkat.
Mızraklı kimse arkada kalsın abi. Önde kalmasın. Bizim piyadenin arkasında yani. Tamam, B'yi capleyelim. Atları bu arada half HP yani yarayacağım. Beyler ok yiyeceğimize bence girelim. Gel. Bayrak da bizde. Girebiliriz. Arkada atlı geliyor. Dikkat. Bol chaos. Attan düştüm ben. Okçularına basıyorum.
5 vurdum lan, 5 tane.
Ama bu el bir tık sıkıntı oldu.
<coughs>
Ben beklemek istemediğim için.
Ben sattım ya bu el, kusura bakmayın.
Yok yok. Ben beklemek istemediğim için direkt şey yaptım da çok beklemek istemiyorum. Boş boşuna uzuyor. Bu sefer hallederiz.
A'ya girdi atlı. A'yı kepleyecek.
Şey, ben atlarıyla vs atacağım. Siz kalabilirsiniz bir süre B'de. Okçumuz biraz hasar vermeye çalışsın. Ondan sonra bakarız.
Ne yapıyoruz?
Şu anlık kilit, yine aynı taktiği yapıyorlar. Atlı ne durumda hocam? Biraz açılayım mı sola? Atlı sağda.
Valla şu an vs atıyorum ya. Bir sıkıntı yok. Attan düşürmeye oynayacağım bunu. Kan biziz değil mi?
Evet. Karşı okçu piyadenin arkasında deniyor ya. Başka bir şey yapmıyor.
Ben bu atlıyı kendimi kovalattıracağım. Atına sıkabilirsin. 100 falan vurdum ben aşağı yukarı.
Tamam. Okçu bekliyor zaten.
Benim canım azaldı ama.
7.46.
Tamam. Yavaştan B'ye geçelim bence. Adamlar hala orada değil mi? Evin arkasında.
Aha.
Aynen aynı yerde bekliyorlar.
Atları burada. Cerdukay.
Alo.
48 7 atı. Sen kaç vurmuştun?
Alo.
Nerede beyler?
100 civarı aşağı yukarı. Atlı arkadan gelebilecek piyade, dikkat edin.
Atlı bir hit daha yedi atlının atı da kendisi de Black var.
96 96.
Hangi renge geçti?
Mızraklar patlıyor.
Kırmızı.
Sarıya mı?
Bize gel, kırmızıya kırmızı.
Atlı sana geliyor. Süvari.
Bayraklar bizde değil mi şu an? Aynen.
Evet. Karşı atlı nerede?
Biraz
Pozisyon söyler misiniz?
evin arkasında muhtemelen. Hiç görmedim çıktığını. Aynen burada bekliyor.
Tamam.
Bayrağa kadar bekleyelim duruma göre. B olursa onların gelmesini bekleyeceğiz. C olursa onlar giderken basarız. Tamam. Yavaştan C'ye geçelim.
Piyadelerinden hit diyenler var.
Atları arkalarında. Atlı dolaşıyor şeyi. Binanın arkasında Toros önünde.
Buradalar buradalar. Cerdukay dikkat et, sana sıkacak okçu arkadan.
Tamam.
C'ye geçelim. Onların beklememiz lazım. Okçuları sıkabilir. Arkaya dönüp kalkan kapatabilirsiniz. Zaten bayağı bir fark var.
Atlı geliyor.
Sık abi, sık sık sık. Sıkıntı yok.
Atlı total 87 benden zaten.
Erlik yürü, Erlik yürü, geldiler, Erlik geldiler. Çok güzelsin.
Haydi.
Koş koş koş.
Tamam, durmadan yoldayım.
Abi herkes toplansın be. Çok iyi, indirin bunu, indirin bunu, indirin bunu.
Düştü atı.
Öldü.
Tamam. Gir abi, gir. Gir. Fight'a. Okçuları 76 yedi.
Piyade var bende.
Pardon. Çok güzelsin oğlum Erlik.
Hadi gençler.
Tek attı oradaki.
Bizde.
Hadi geldim sana. Dayan oğlum.
Abi.
Şu an zaten biraz susun abi. Kaybedecek gibiyseniz ki kazanırsınız. Eşit. Bayraktan kaybedecekler zaten. Abi gidene dönmeyin hiç. Gidene dönmeyin.
Benim hatam.
O giden arkadaş gelene kadar bunları indirmeniz lazım beyler.
O hala bayrakta zaten.
Öldü o arkadaş.
Sakin oynayın, aldınız onları. İkisi de low HP.
Tamam.
Çok güzelsin oğlum.
Öbürünün gelmesine daha var. Onu aldıysanız ele alırsınız. Tamam.
Çok iyisiniz.
Güzel.
Öbürü de geldi.
Bunu da alırsınız. Bu zaten hit yedi benden.
Mızrağı varsa direkt onunla. Direkt al, direkt al. Mızrağı var. Okey.
Araya alın. İkinizi W basmayın. Biriniz beklesin biraz. Tamam, böyle yaptığınız sürece adam dokunamaz zaten.
Canaz adam onda ya.
Arkada kalan bekletme atsın. Adam mecbur yiyecek zaten. TK attırmaya çalışırken.
Oo!
Tamam tamam.
Tamam, çok güzel.
6 yaptım lan neyse.
Beyler okçu aynı pozisyondaysa ben bir sağdan deneyeceğim.
78 7.
Sağ binanın sağından.
Yok yok. Şu an gidiyor buradan. D'ye doğru geçiyor.
Tamam.
78 7 bu arada. Tek vuruşluk canı var. Süvari arkada beyler.
Hı.
Dikkat edin.
Mızraklığımız yok galiba.
Sağ ya olmaz olmaz. Arkada okçuyla.
Benimle yürüsene Furkan. 1-1. Çok güzelsin.
<laughs> Aslında şey yaparız lan Erlik.
Çok güzel süvarileri gitti.
Atları öldü.
Ya Erlik gel gel sola gel sola gel. Sola gel.
Dur dur, oyunu soğutalım, avantajlıyız zaten. Bizim süvariyi bekleyelim.
Arkadan vuracağız, arkadan vuracağız. Ya.
Yok sen bizimkilerin, tamam bizimkilerin avantajını egal etme, sen dön istiyorsan.
Aa burada okçusu burada, okçusu burada. Tamam. Yanında piyadesi var benim olsun.
Tamam, kaçarım en kötü.
Abi piyade B'ye geçebilir mi? Piyade B'yi capleyebilir. Atları yok şu anda. Rahat oynayabilirsiniz. Mızrak oynamayın. Herkes kılıca geçsin. Şeyleri yok, süvarileri yok. Yanlış söylediysem.
Okçuları size dönüyor, dikkat edin.
Tamam.
Piyade bana gelirse kaçacağım direkt size. Biraz açık oynayacağım.
Aa, buraya gelebilirsin aslında Cerdukay. Bu Rambo mu oluyor?
Geldim geldim.
Sıkıntı olmaz mı bunda?
Yo, niye sıkıntı olsun ya?
Okey. Piyade pushlayabilir abi.
Bir piyade bana geliyor.
Girebilirsin.
En kötü kaçarım. Mızraklı zaten.
Okçuları 67.
Ben 35 vurdum, 5 tane var, 5 tane var okçunun. Öl, aa, anda
Pardon.
Okçu öldü.
bak sen vurdum lan paso.
Çok güzelsiniz hocam.
Sorry.
Ne kadar mıydı?
İstiyorsanız bizden... Ha tamam, 8 olmuşlar zaten.
Bu arada bir kişi bile ölmedi değil mi bu el? Aynen.
Evet.
Evet yok, gayet iyiyiz. Gayet güzeliz.
<laughs> Alacağımız geliyor aslan kardeşim.
Kalkan duvarı.
Korumaya geliyor kardeşim ben.
Alayım mı kepi?
Adamların hepsi A'da mı şu anda, değil mi? Yanlış.
Galiba. Yok. Nerede bunlar? C'ye mi gidiyor B'de?
B'de hepsi B'de.
C'de galiba. Yok C bizde.
B B B.
C'de de değil de.
Baktığımız yöndeler.
B'nin solunu almışlar o kadar ya.
Ha, aynen soldalar.
Arkada atlı var. Şurada.
Tamam.
Bırak dikkat et.
Atlı yine arkada. Sıkabilir okçu şu an. Açıda değil ama. Burada ya bu arada. Hepsi burada.
Piyade bir adım sağa atsan.
Ben bunları A'da zannediyordum.
B'yi alayım mı Torres?
Gerek yok ya. Şu an B olacak her türlü. Dikkat et.
<laughs>
Attım ata.
Timaf bir adım sola atsana. Karşı okçu beni çıkarmıyor. Çok sağ ol.
Okçu doldurduğu zaman söylesenize.
Dolduruyor.
Dolduruyor.
Doldurdu.
Çok güzelsin oğlum. <laughs> Hırpaladı bak bu morallerini bozdu.
Dolu şu an.
Moralleri bozuldu. <laughs> Moralleri.
At diye deneyeceğim biraz.
Bu atsan geliyor. Sağdan.
Okçusu kaçtı.
Piyadelerinden hit yiyenler var.
Atlı burada, atlı burada.
Okçusu geri döndü.
Tamam. Morf gelmiş.
Atlı benim tarafa gelirse söylersiniz değil mi?
Tamam.
Aha.
Atlı şu an burada. Sıkabilirsin aslında.
Ben soldan birkaç hit attım ya.
Tamam, bayrak ne zaman verecek ya?
5 saniye sonra. Çok güzel oğlum.
7 atlı.
Vermedi lan. Niye vermedi? Ha şimdi veriyor.
Yok şimdi bir taktik yapacağım.
Güzel. Çok güzel.
Piyadelerinin çoğu low bu arada beyler. Biraz rahat oynayabilirsiniz ama çok da gevşemeyin.
Çok
Rahat oynamıyorum.
En soldaki bayağı yedi.
güzel.
Okçuları kaçıyor.
Okçu kaçıyor. Altta hepsi kaçıyor.
Sola geçelim mi?
Evet, oraya geçebilirsiniz.
Cap'in kumarını oynadılar sanki.
<coughs>
Aa, arkada atlı var, dikkat.
Verdi.
Arkaya atlı geçiyor.
Attığının atı da hit yedi hocam. Arkamıza dolanıyor.
Arkada atlı var.
Bizim base tarafına dikkat edin.
Adamlar bize rushlıyor yani pushluyor.
Koşuyorlar.
Çok güzelsin oğlum. Of. Ali vur. Ali tam solu vur. Ali tam solu vur. Ali tam solu bomboş.
Arkada atlı.
Atlıya hit atıyorum canım.
Aha.
Atlının atı dokunmalık bu arada.
Atlıyor boş.
Tamam girin abi fight.
Bastılar.
Aa, öldüm ya, pardon.
Yok, hiç sıkıntı yok.
Ben info vereceğim atla ilgili.
İki tarafta eşit mi şu an?
Evet, gelebilirsin ama.
Evet.
Ben buraya geleyim. Kaybeden taraf neresi?
Cerdukay atlı geliyor sağdan.
Güçlü atından sıkıntı yok.
Çok iyi. Benim at almaya gidebilir.
Bak bu kim lan?
Dikkat edin.
O bardak kalmış lan.
Okçuya düştük ya.
Abi Timaf okçuya basın arkada.
Çok güzelsiniz beyler, elinize sağlık. Ama salmayın adamlar az kaldı diye.
Evet. Ben erken öldüm.
Yok yok, hiç sıkıntı yok. İlk iki tur gayet iyiydin zaten. Çok güzelsiniz.
Yol tuttu nerede? Oy.
Benden öğrenmiş.
Hiç acele etmeyin. Blok atamıyor zaten şu an. Kalkan kapat gir, arkalı önlü vur. Öldü zaten.
Evet, biri kalkanla vursun. Hah, aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde.
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Şifre ne?
96 96.
96 96.
Aynen.
Yine B'deler. Hani vurursun da orada. Bayağı ikisi.
Şu sağa geçin. Ya süvari inince söylemeniz lazım ama.
Üçünün ayağı boş.
Sağdan açı arayayım ben.
Yandım kardeşim. Göstermiyorum ben. Ah be.
Nasıl yemediler onu?
Kalkanın arkası kafa yiyeceksiniz ya.
Ay kalkan tutayım ister misin?
Yok. Gel gidiyoruz zaten buraya bakacaklar.
Beyler kafanız kalkandan çıktığı zaman kafanızdan vurabiliyor çünkü orada.
Aynen.
Bir tık havaya kaldırırsınız da.
Dominik. Kafayı kaldır kafayı.
Adamlar ya sağa geçtiler bu sefer. Okçuyu orada sanıyorlardı.
Atlının kalkanı kırıldı. Size doğru çekiyorum.
Şey. Piyadenin arkası yok aslında.
Çıkabilir.
Okçu falan vurabilirsin.
Atlı arkamda. Atlı arkamda.
Okçuları
Çıkabilirsin Cerdukay.
Okçu okçu yedi. Kaç kaç Ali kaç Ali kaç.
yarım can abi.
Piyade girdi.
Atlı arkamdan geliyor.
Ya bu kargayı nasıl yediniz?
Ne yaptın lan?
Kusura bakma.
Tamam dalabilirsiniz ya, girin girin. Sıkıntı yok, girin. Atları gelecek. Onların arkasından dikkat edin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dominik özür dilerim.
Toros hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Atlıları low.
Kaç kaç maç?
3-1.
Şu an 3-1. Pardon Timov. Mesela atamadı daha.
Geliyorum ben de şu.
Ah be oğlum lan. Lan o bizim attı doğru.
Abi.
Güzel oynadı attı ya.
Hala alabiliriz. Hala alabiliriz.
Onları
Aldık zaten.
Attıları low zaten beyler.
Evet.
Ben de low'um ya.
Sen kendi canına bakma.
Öndeyiz.
Dikkat et atlıya.
Atla arka, atla arka.
Ah be oğlum okçu vurdu ya.
Abi sadece okçuları free yani. Free kill alıyor.
Orada bizim piyadeler bastığında direkt öldü varsaydım ben ama.
Tamam. Wolf Chaos'ta Ereten atlı geçsin. Ben piyade geçiyorum.
O baş.
Aynen.
Lan, ama at öldü ki zaten canı yok.
İkinci süvari ne tarafta hocam?
Şey 4 vurdum bana.
Abi yerde
Süvariler öldü. Sadece okçuları var. Bir piyade.
Abi şu an bayrakları kepleyelim. Adamları açığa çekmeye çalışacağız. İki tane süvarimiz var. Onların olduğu yerde savaşırsak avantajı kullanamayız.
Hocam açı alıyorum ben atları yok diye.
Hangi rengiz biz?
Kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı
Geldim de biraz geç geldim.
Bir şey olmaz ya.
Sorun yok. İttirme lan, kim ittiriyor?
En sağa geç, en sağa.
En sağa geçti.
Mızrak, mızrağın varsa. Gerçi
At,
Bu
altı yoktu pardon.
At yok ki ama.
arada mızrak kullanmanıza gerek yok. Karşıdan
Attık ama doğru.
Bizim okçu nerede lan?
Açıdayım.
Bir tane okçu Cerdukay'a gidiyor şu an.
Biri solda biri sağda. Nafindir o.
Piyadeyle.
Kaçarım en kötü ya.
Atı barikat yok bana.
Rahatı.
Ertan.
Özür dilerim.
Ana atın canı yokmuş. Ben çıkar mıyım buradan?
At hep hızlı.
Tamam.
En azından hit atıyorum adamlara, öyle düşün.
Safe oynayın. Tamam geç geç B, herkes B'ye geçsin. Piyade B'ye geçsin.
Ertan aslında şeyde C'de şey var, at var. Sen düştün mü lan? Düşmüşsün galiba.
Düştü düştü attılar.
Düştüm de bayağı tek attım. <laughs>
<laughs> İyi.
Baya ben de okladım karşı tarafı. Bence örttü.
Piyade biraz bize yaklaşabilir. Bayrağı aldıktan sonra buraya gelebilir piyade. Tam şu evin sol tarafına geçebilirsiniz.
At değişendi de at yok.
Kalkan tutarak.
Okçusu nerede lan?
Piyade arkasında okçuların.
Benim arkasında mı lan? Bunun hitbox çok güzel. Hemen dışına burada.
Hayır hayır.
Birimizi sağa mı geçirseler?
Çadırın soluna bir kalkan doğru alabilir miyiz? Çadırın soluna doğru. Tamam.
Lan oğlum. Şeye bakıyorum ya. Altıra yaptım. Mal gibi yolculuk azı.
Aslında şu an oldukları yer iyi de bizim için. Çekiliyorlar galiba. Tamam biz de buraya çekilelim. Yeniden B'ye. Piyadeler. Kalkan duvarı.
Giriyorlar galiba.
Tamam giriyorlar.
Yani giriyorlar.
Atlı girsin arkadan dalın abi dalın.
Pardon.
Aga. Atlı babası.
Okçu solla açı alıyor. Arkaya arkaya arkaya.
Evet. Onu indirelim.
Çok güzel oğlum.
Çok iyi, okçular indi.
Ben okçuya basıyorum.
Abi bizim korumaya ihtiyacımız yok. Charles gidebilirsin.
Aynen siz gidin dayı, biz
Fight'a.
Bir tane okçusu evin arkasında.
açığa alıyoruz.
Öldü.
İndirdim birini. Diğeri nerede?
İki yok, ikisi de öldü.
Aynen o da öldü.
Ha, ikisi de ölmüş.
Sadece iki tane piyade kaldı.
Çok iyi.
Çok güzelsiniz hocam.
Helal.
Tamam. Bu şekilde devam.
Kafanı kaldır kafanı. Kafan kalkanın içine girince okuyorsun.
Okçular arkadaki atları sıkabilir düşürmek amacıyla.
Atına vurdum 25.
Okey. Abi atlıyı attan düşürmeye oynayabilirsiniz. Çünkü kalkan kapattığı için hit atmak zor oluyor genelde. Attan düşünce işlevsiz oluyor zaten.
Ey yiyorlar.
Toros biraz sağa gelebilir misin?
Karşı süvari A'dan çıkacak. Dikkat edin.
Nasıl yani?
Ha, tamam.
Vurdum 27.
Wolf
Ya bu ne lan?
aksiyona girmemeye çalış. Fight'a gireceğiz yavaştan. Arkadaşlar geçelim hep beraber.
Sağlı gelecekler gibi.
Okçular siz de abi geride kalmayın. Kalkan tutarak. Kalkan tutmayı ihmal etmeyin. Okey. Herkes bir toplansın. Durun abi. Durun, kalkan duvarı. Tamam.
Okçuya
Basın abi.
Çok güzel oğlum.
bakan mızraklı yok şu an.
Basın.
Lan Dominik. Şey oldu.
Alabilirsiniz. Hala avantajlıyız.
Tamam, okçularından biri indi.
Düşürdüm.
Diğerine basıyorum ben. İki okçusu da indi.
Ya oğlum.
Aman canım çok az.
Mızrağı bırakman lazım mızrakla. Arka hattı geldi.
Ra bırakayım da. Sarranet'in atının canı 1.
Info. O zaman bir tane vursak. Ata dikkat.
Yani 148 yedi.
Ata vur, ata ata.
Nice.
İndirdim.
Sarranet'in atı 148 yedi atlayış.
Ay, dur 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 dur. Toplan toplan bir toplan. Mızrak bulak ya da.
Abi aynen. Şeye geçelim. Duvara yaslayın arkanızı. Arkanızı duvara yaslayın.
Evet, mızrağı alak. Dur bir saniye.
Tamam.
Gel mızrağı sen de.
Bayrak neresi olacak? Bir saniye ona bakmamız lazım. Okey. A oldu. A'ya geçelim abi.
Bay
A'ya. Bayrakta öndeler. Gençler. Hiç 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 uğraşmayın.
Mızrağı alsana.
Ya, oyalıyor zaten şu anda sizi.
Oyalasın.
Çok
İndir indir
Of çok güzel.
güzel.
indir.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Diğer atlıyı indirirseniz direkt pushlarız. Okey. Gelin abi. Gelin herkes toplansın. Okçular Adamlar nerede bu arada?
Mızrağı bırakıyorum ben.
Burada mı? Nerede adamlar?
Şeyde karşı çadırda. Bak geçti.
Hocam ben açılıyorum zaten, süvarileri yok.
Abi okçular pozisyon alsın.
Bir dakika.
Gelin abi buraya yanıma. Yanıma kalkan koyalım.
Toros Bey alayım mı?
Yanı.
Abi,
Geldim almadım tamam.
bayrağa hiç gerek yok. Atlar sadece adamların arkasında beklesin biz alarken. Hazır olun abi atlar. Tamam. Basın abi.
Çaprazı aldım hocam ben.
Atlar giriyoruz abi.
Allah!
Adamların hepsi arkaya döndü.
İndirin abi hepsini.
Pardon.
Pardon.
Yok, sıkıntı yok. Çok iyi.
Tamam.
Ya sana olur böyle.
Çok araya giriyorsunuz şey yaparken tekme
Sana alır mı?
Beyler bir tane bile adam kaybetmeden aldık.
atıyor.
Çok iyi.
Helal.
Güzeliz güzeliz.
Bitti.